Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve arkadaşlar böyle T N T modları buldum. Bu T N T modları yani he, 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 hepinizin hoşuna gidecektir. Yani çok çok güzel bir moddu arkadaşlar. Ben de baktım. Böyle bir şey gördüm. Normal T N T. Arkadaşlar bu şekilde ben şurada Creeper T N T var. Bu şekilde bir T N T var. Bu şekilde bir T N T var. Arkadaşlar hepsini deneyemeyiz bu, bu videoda. Yani bunu alalım. Um, bir tane çakmağa ihtiyacımız var. Hmm. Hmm. Bunun yerine çakmak alalım. Bir dakika. Bu ne yakılmıyor? Bunlar yakılmıyor mu arkadaşlar? Bir dakika bak. Aa, yakılmıyor bunlar. Aa, kar, kar var diye mi lan? Bir dakika, yakılmıyor hiçbir. Ha, yere koymam lazım. Ha, anladım. Şey yapmamız lazım. Değil mi? Aynen. Ha, kendilerine patlıyorlar bunlar. Aa, arkadaşlar mesela bu nasıl bir şeymiş? Bu, bu bir şey yaramamış. Bu ne? Ar arkadaşlar kız. Bu çok büyük, büyük bir şey ya. Arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar hiçbir şey yap yapın. Arkadaşlar bunlar yakılmıyor ki. Bunlara yakma ekle. Oha, dünyada bir de karlı bak. Ya yapmayayım dediği in inat ya. Lütfen. Lütfen. Ha. Bak şey şey yapabiliriz. Arkadaşlar beta'da bu çal bu çalışmıyor mu acaba? Bu neden patlamıyor?
Çünkü bunların iç, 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 bunun iç, içine gire, girebiliyoruz yani. Bu, bunlar blok gibi bir şey. Bir tek şu pat, şu patladı bir tek ya. Bir, bir tek bu mu patlıyor abi? Bir tek bu. Bu, bu patlamıyordur herhalde. Bir tek bu patlamıyor yani. Aa, arkadaşlar çözmeye çalışıyorum. Ya bakın, bakar mısınız? Ya yakma diyor, görüyor musunuz? Oha yakmıyor. Ya karlar var ya. Başlayacağım ha. Ar arkadaşlar haritaya bak, bak bakar mısınız? İnat ya. Har haritaya bak ya. Burada ne karkışlı yapılır? Aha buz var. Tam bu. Buz olur. Bak bu buz olur. Bir tek bu patlıyor galiba. Ha bunlar da bir, biraz beklesek. Ne olur? E ya yanına da bundan mesela koysam. O, o ne? O, o da patlayacak. Aa, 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 arkadaşlar bulduk, tamam. Bulduk. Ama o, o nasıl patlayacak? Arkadaşlar yediğim şey düştü heye, heyecandan ben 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 göremedim ama siz gör, gördüğünüz video videoda bakarım. Ah be. Arkadaşlar her yeri patlatıyor. Bak. Arkadaşlar ya, ya, yanına da bunu, bundan koyuyorum ben, ben yine. Bak diğer, diğeri de patladı ama. Aa bu sağlık veriyor. Bu ne? Aa bak bu. Aa, aa, arkadaşlar bunu bak şu di, di, disco T N T'sini de, de kaç. Arkadaşlar şöyle ya, ya yakınlaştırın sonra bam bakın bir tanesi uç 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 çekin. Oha kara deli kendimize çekiyor mu? Abi kendine çekemiyor galiba. Ama her şey, aa bakın bu, bu çok güzel. Bu, bu çok güzel olması lazım. Bak şimdi. Yanına da bir tane bundan hem hemen. Mesela yanında pat. Oy. Diğerine.
O, o pat patladı da göremedik. Aa bu, bu bunu patlatmadık. Bunu bu nasıl bir şey ya? Kendi kendiliğinden patlamıyor ki bunları. Bunu, bunu da patlatabiliyorsunuz. Bu da normal. Klasik yani. Oha! Bu yaptı bunu. Şimdi bu var. Arkadaşlar Nether Nether T N T'yi hiç denemedik. Ama, ama altına da bundan koydum şu an. Şu an ne olacak? Hiç hiçbir fikrim yok. O ne oluyor? Ne oluyor ona? O. Oha! Arkadaşlar güzel miydi? Hmm. <laughs> Arkadaşlar arkadaki sesler için bu yüzden çok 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 özür dilerim. Arkadaşlar klasik kar kar kardeşim videoyu sabote et, et, etmek için geldi. <laughs> Bu benim bu arada klasik kardeşim abi. Bu benim klasik kardeşim. Çakmaya ihtiyacım yok mu bu arada? İlk önce şu Gravel T N T'yi bir merak ettim. Hayır bak. Bir tane bundan koy. Tamam bunu, bunu yapalım ilk önce. Bu ne? Bu da uçuyor. Oha. Güzel değil. Ha bu heli, bu helikopter. Lan ne oluyor? Bu, bu buz bizi kendi iç, iç, içine çekiyor. Buz büyüyor. Buza ne oluyor oğlum? Patla bence. Oha. Çok iyi bu ya.
Buna ben bir binebiliyor mu? Ya küçük küçük. Arkadaşlar bir bilinmiyor da ki. Binilse bari. Yapardık bir şeyler, telif yiyeceğiz. Oha! Roket T N T çok iyi. Buna galiba bu, bu Ultra T N T. Oha! Aa, arkadaşlar denizin tam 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 ortasında yapıyorum. Biraz biraz şurada şuralarda yapalım. Bakayım bu ne? Ha, hadi bakalım. Ya hayır ya, yapamadık. Aa, bu da patladı gerçi. Bu ne lan? Sonic T N T. Çok merak ettim. Aa, arkadaşlar he, hepsini bu şekilde koysam ne olur lan? Hepsini aynı aynı anda gösteririm ama ne olur sıkı yani. <laughs> Söyleyin bana. Ne, ne, ne olur. Burada hay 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 hayırlısı çıkab çıkabilirsek çıkarız. Çıkamazsak çıkamayız. Hadi kaç. Oha! Bu ne? Ee, yer derinde abi. <laughs> Vallahi yer yer, yer derinde. Arkadaşlar bir de bak bu var. Bir de şu var. Bu, bu, bu ikisini tanıtamadım size bir tek. Bu Love T N T'si. Bu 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 kesin buraya komple oks, oks, oksijen yapar diye diyecektim de ya yapmadım. Bakın bu, bu da bu da bildiğimiz bu arkadaşlar filmde filmlerle kullanılan o. A, arkadaşlar o, o zaman görüşürüz.